Selam. Yeni bir haftalık vlogdan herkese merhaba. İçimden geldi küçük bir makyajımsı bir şey yapmak istiyorum. Duştan çıktım yine. <laughs> Bu e, videoları duştan çıkıp e, çekmek artık alışkanlık haline geldi bende. Gece kremini aldım da elime. Yanlışlıkla. Şimdi böyle buraya oturmayalı, bir şeyler yapmayalı o kadar uzun zaman oldu ki şu anda kendimi çok tuhaf <laughs> hissettim. Şimdi küçük bir makyaj yapacağız ama çok, o kadar küçük ki aslında makyaj da değil. Hani öyle sohbeti açmak için, video açmak için buraya oturdum. Şöyle bir tane ürünüm var. Bu Balea'nın. Bunu netleyecek misin? Heh. Bu Balea'nın kırk yaş üzeri bir kremi ama ben çok seviyorum. Böyle hafif renkli. Çok hafif renkli ama çok güzel. Heh, netledin beni. Şöyle çok hafif rengi var. Yani çok bir işe yaramasa da iyi geliyor. Çok güzel nemlendiriyor. Sinoz'un bu yağlı ciltler için olan güneş kremi. Bundan bir tane daha aldım. Zaten geçen videomda görmüştünüz. Bir Sinoz alışverişim oldu. Eğer geçen videomda izlemediyseniz aşağıya linkini bırakacağım. Dolabımı indirdik birlikte. Bayağı içime sinen bir dolap videosu oldu kanaldaki. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel kokuyor bu arada. Nemlendirdikten sonra pek de bir şey yapmayacaktık. Ee, bir allık sürmek istiyorum. Ama o kadar uzak geliyor ki şu anda bana. Her malzemem H Cosmetics'in yine Almanya'dan aldığım, D M'den aldığım bir tane paleti. Ay bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Renklere bakar mısınız? Hala güzel kokuyor. Ne renk sürsek acaba? Sanki şu koral olacak gibi. Bir saniye. Bundan <laughs> önce küçük bir baz süreyim ki direkt gözeneklerime dolmasın. Onun için de şöyle e, Revolution'ın gözenek kapatıcı bazını birazcık süreceğim. İnşallah bozulmamıştır. Hı. Yok, bozulmamış. Kadifemsi bir baz bu da. Çok hafif aldım zaten ucuna. Böyle sadece doğal bir renk versin istiyorum. O kadar. Hı. Nuxe'ün parfümünü kullanıyorum. Yani aslında bu kadar. Hiçbir şey yapmadım. Bugün e, bir video daha çekeceğim. Onu da e, bundan ya sonra ya da önce yayınlarım. Hakkındaki varsayımlarınızı cevaplıyorum diye bir seri var. Böyle ben birçok insanda görmüştüm ama hiç yapmak aklıma gelmemişti. Aslında bir soru cevap yapmak istiyordum ama soru cevaptan ziyade bunlar daha eğlenceli geldi. Kısır var şu anda burada ve inanılmaz güzel kokuyor. Bak şunu tavsiye etmek istiyorum. Bu Migros'un nar ekşili sosu şişe üç lira. Yani Getir'de yüzde elli indirim vardı. Oradan da bunu aldım. Kemal Kükrer'in nar ekşisini. Ha, bu da çok güzel bu arada. Tabii ki daha güzel. Ama bu yirmi altı lira. Migros'unkini gerçekten sevdim. Güzel. Yanına da Geçen ilk videomlarda gördüğünüz gibi marulumla birlikte güzel bir öğle yemeği yiyeceğiz. Çay yapıyoruz. Şu siyah ocak var ya, tozlanıveriyor hemen. İnanılmaz derecede bağırsak çalıştıran çaylar tarifleri aşağıdaki linke koyuyor olurum. Bir de üzücü bir şeyden bahsedeceğim şimdi. Görüyor musunuz? O kadar güzel ki bütün bütün fındıklı. Bunlar bozulmuş. Birazcık yedim ama ya hiç tadı yok. Ve hani zehirlenirim diye korktum. Sonuçta sütlü ürün. Teleyip de sonradan bulamayınca çok üzüldüm. Bu tabii ki çok önemsiz bir detay. Ya inanılmaz önemsiz bir detay. Tabii ki sadece çikolata. O anda kendinizi hazırlayıp yaptığınız birçok şey için söylüyorum aslında bunu. Hakkımdaki varsayımlarınız videomu çektim. Birazcık terledim. Akşam yemeğini ne yapsak acaba ya? Dolapta kabak var. Böyle kabaklı yoğurtlu bir şey mi yapsak? Yoksa ekşili kabak mı yapsam? Ne yapsam? Burası bayağı bir sulu oldu. Çünkü bunların hepsi buzluktan çıktı. Bunu da kabakları da öncesinde alır almaz soymuş ve dilimlemiştim. Bunları küçük küçük küplere böleceğim ve çok kolay bir şekilde hemen yemeğimizi yapacağız. Evet, ilk telif yediğim şarkı açılmışken <laughs> ben de tekrar açayım istedim kamerayı. Kısalım da tekrar telif gelmesin. Sadece karanlığım galiba şu anda. Oh. <laughs> Oho. Çok fena oldu. Birazcık daha iyi. Siz normalleştiniz mi? Öncelikle onu sorayım. Hiçbir şey yaşanmamış gibi sokaklara dökülüyor bence. Şu anda bile deli gibi trafik var. Bunu çok yanlış ve çok fütursuzca buluyorum. En ufacık bir insana değsem, bir markete gitsem bile böyle hasta olacakmışım gibi geliyor. Tabii ki bu da doğru değil. Ama hemen sokağa dökülmek de doğru değil. Hala bu kadar her şey çok ciddi bir şekilde ilerlerken umarım biz önlemlerimizi almayı bırakmıyoruzdur ve umarım mecbur olmadıkça dışarı çıkmıyoruzdur. Biraz korkutuyor beni bu süreç açıkçası ve çok geriyor. Şu an herkesin dışarıda olması, işlerinin başından storyler atması, oradan paylaşımlar yapması beni birazcık geriyor. O yüzden böyle biraz paylaşmak istedim. Yemek hazır. Bu arada içerisine yağ koymadım ve bence çok daha güzel oldu. Soğanım da kalmamıştı zaten. O yüzden salça da kullanmadım. Sadece suyla haşlama gibi oldu ve birazcık tuz. Hepsi bu kadar.
Bu video iki günlük. <laughs> Yıkadığım marulları şöyle göbeklerini ayırmıştım. Bir küçük boy ton balığı, yarım limon da sıktım. Çok güzel oluyor böyle yarım limonla ton balığı, tavsiye ederim. Şimdi birazcık da bitenlerimi anlatmak istiyorum size. Hemen bitenleri alıp geliyorum. Şu an o kadar tuhaf bir şeyin üzerine duruyorsunuz ki umarım <laughs> düşmez. Düşerse çok üzülürüm. Jacobs'un Espresso ve Lungo serisi. Ben bunlardan üç tane almıştım. Ben kahveden anladığımı düşünüyorum. Ama bunların birbirinden farklarını ben açıkçası pek ayırt edemedim. Marketlerde de bulabileceğiniz bir seçenek olarak değerlendirebilirsiniz. B Beauty'nin bir tane duş jeli. Peeling etkili. Böyle hafif içerisinde parçacıklar var ama cildinize kesinlikle çizen ya da yıpratan bir parçacık değil. Hindistan cevizi kokulu. Bioblas'ın Botanic Oils serisinden Hindistan cevizi yağlı bir tane şampuanı. Hindistan cevizi yağı saç derisine iyi geldiği için ilk karantina videomda gösterdim. O iğrenç ötesi Organic Shop'un şampuanından sonra saçlarım bayağı kötü olmuştu ve e, bu şampuanla açıkçası toparladım. Ve gelelim son ürünümüze. O da Sinoz'un yağlı ciltler için güneş kremi. Bu kremi iki videodur falan söylüyorum. Çok güzel bir krem. Cildinize ağırlık yapmıyor. Hiçbir şekilde yüzünüzde bir güneş kremi varmış gibi hissettirmiyor ve kokusu çok güzel. Çok uygun fiyatlı. Türk malı, cruelty free. Gerçekten daha ne olsun. Doğrusu bu ürünü de Devrim Başaran'dan görmüştüm. İyi ki de almışım. O aldığım ilk günden beri sürekli kullanıyorum. Bitirdikçe de alıyorum. Ben normalde bundan önce The Body Shop'u kullanıyordum. O gerçekten çok pahalı bir ürün. Ve neredeyse yapıları da benziyor. Hani öyle hafif bir ürün kullanıyorsanız ve yağlı ciltliyseniz eğer uygun fiyatlı alternatif olarak bu çok çok iyi. Bunu mutlaka öneririm. Sinoz'un bu kremini alabilirsiniz. Böyle az az anlatınca hem evde kalabalık olmuyor hem de yakın tarihte bitirdiğim için bunlar bu hafta bitti. O yüzden de fikirlerim birazcık daha güncel oluyor. Fikriniz, bir görüşünüz varsa da aşağı yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum. Bu ürünlerden kullandığınız varsa, bana tavsiye etmek istediğiniz herhangi bir ürün varsa duymayı çok isterim.
O zaman videoyu burada kapatalım. Çok teşekkür ederim İzlediğiniz için. Bu videoda da umarım size faydalı olan bir iki bir şey bulmuşsunuzdur. Ben geldiğince her yaptığım şeyi anlatmaya çalışıyorum. Her deneyimlediğim ürünü anlatmaya çalışıyorum. Eğer e, siz de bu videoları faydalı buluyorsanız, izlemekten keyif alıyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.